Havaların soğumasıyla birlikte hastalıklardan korunmak isteyen vatandaşlar soluğu aktarlarda alıyor.
Şurada sakız var mı kızım?
Hava sıcaklıkları düştü, sonbahardan kış mevsimine geçiş başladı. Üst solunum yolu enfeksiyonu vakalarında ise artış yaşanıyor. Vücut direncini artırmak, hastalıklardan korunmak isteyen vatandaşlar ise aktarlara koşuyor.
Kış kendini iyiden iyiye hissettirdi. Havaların soğumasıyla beraber vatandaşlar hastalıklara karşı önlem alabilmek adına aktarların yolunu tuttu. Bu kış her zaman olduğu gibi en çok tercih edilen kış çayları ıhlamur ve adaçayı oldu.
Kış çayı karışımı çok büyük bir koruyucu. İçinde ise 20'den fazla doğal bitki bulunuyor.
Kış sezonunda gene normal klasik en çok bilinen şeyler ıhlamur, zencefil, zerdeçal türü ürünler. Ayrıca 2-3 yıldır da bu zencefil zerdeçalın hazır karışım hali, kesme şeker gibi böyle direkt sıcak suya kullanılan atom çayı diye bir ürün var. O kullanılıyor en fazla. Kış çayı dediklerimizde de işte genelde faydalı olacak olan hatmi çayı, ıhlamur, papatya, adaçayı, bunun gibi bir takım karışımların olduğu kış çayları var hazır. Baharatlar durum en çok öksürük ve şey için kullanılan zencefil. Ama bunun yanında zerdeçal da diğer hastalıklarda faydası olduğu için en çok tercih ediyorlar.
Tezgahlarda çeşitli baharat ve bitkiler yer aldı. Biraz ıhlamur, kuşburnu, alıç, zencefil, biraz tarçın, karanfil, adaçayı en güzel içecek.